Gözyaşlarımızı sildiysek bir de bizi tekrar ağlatması için sevgili Nuray Tufan öğretmenimi sahneye davet ediyorum.
Sayın kurucum, sayın okul müdürüm, müdür yardımcılarım, değerli öğretmen arkadaşlarım, değerli velilerimiz, göz bebeğimiz, sevgili çocuklarım. Bizim için çok heyecanlı, aynı zamanda gurur verici ama bir o kadar da hüzünlendirici bir gecede bizi yalnız bırakmadığınız için hepinize çok teşekkür ediyoruz. Hoş geldiniz. Final okullarında dördüncü yılımızı tamamlarken aynı duygularla, ilk günkü heyecanla mesleğine sarılan bir ekiple çalışmanın haklı gururunu yaşıyorum. Bundan dört yıl önce bakışları, duruşları, tertemiz yürekleriyle kondular yüreğime. Birlikte sevginin, saygının gücünü keşfettik. Ben yerine biz olmayı öğrendik. Bana destek verirsen, benim yüreğime dokunabilirsen, beni önemsersen, beni sever, cesaretlendirirsen benim başaramayacağım hiçbir şey yok öğretmenim dediler. Biz de bize emanet edilen çocuklarımızı erişebileceği en yüksek noktama, noktaya taşımaya çalıştık. Okulumuzun çalışma sistemi içinde yer alan disiplin, saygı, güven kavramlarının yer aldığı, öğrencisine değer veren, öğrenci merkezli eğitim anlayışımızla başarımız arttı ve artmaya devam edecektir. Yaptığımız sosyal etkinlikler, spor ve sanat dallarındaki çalışmalar çocuklarımızın birey olma yolunda kazanılan değerlere hep yenisini ekledik. Bu dört yıllık süreçte bizleri her zaman destekleyen, her zaman yanımızda olan okul idarecilerimize, emeği geçen tüm öğretmen arkadaşlarıma, okulda çalışan tüm birimlere sonsuz teşekkür etmek istiyorum. Değerli velilerim, bugüne dek eğitim hayatında gösterdikleri başarıları bundan sonraki yaşamlarında da sizlere tattıracaklarından hiç şüpheniz olmasın. Onları bir üst kademeye uğurlarken aramızda kurulmuş olan bağın nice yıllar sağlamlaşarak devam edeceğini biliyorum. Bana bu süreçte verdiğiniz desteklerden, göstermiş olduğunuz güvenden dolayı hepinize çok teşekkür ederim. Canım çocuklarım. Özür dilerim. Çünkü ben kaç yıllık öğretmenim.
Ne zaman bu mezuniyet konuşmasını yapsam hep ağlarım ve ağlayacağım da herhalde. Dört yıl önce başladı beraberliğimiz sizinle. Hayatımızın ilkokul bölümünü birlikte tamamladık. Sizleri artık ortaokula uğurluyoruz. Bu süreçte o kadar çok anı biriktirdik ki yolunuz daha çok uzun. Biz size bu yolda sadece bir tutam ışık olmaya çalıştık. Biliyorum hepiniz bu yolda sağlam adımlarla ilerleyeceğinize inancım sonsuz. Sizler bizim umudumuz, bizim geleceğimiz. Sizlerle gurur duyuyorum. Atatürk'ün rehberliğinde, onun ışığıyla çağdaş, aydınlık geleceğe doğru ilerlerken yürüdüğünüz bu kutsal yolda şansınız açık, alnınız pak, sevgi dolu olsun yüreğiniz. Hepinizi çok özleyeceğim canım çocuklarım. Şimdi heyecanla arkada bekleyen dört B sınıfımı sahneye davet etmek istiyorum. Canım oğlum Mert Kaygılı. Canım kızım Karya Melis Yapıcı. Canım oğlum Çınar Sayar. Canım oğlum Temel Efe Met.
Canım oğlum Mehmet Kürşat Özer. Canım oğlum Sancar Pars Ersoy. Canım oğlum Umut Koyuncu. Canım kızım Melis Uğurlu. Canım oğlum Kaan Çınar. Canım kızım Nehir Duru Orhan.
Kızım Ceylin Gül. Canım kızım Zennur Azra Metin. Canım kızım Piraye Deren Özcan. Canım oğlum Emin Kılınç. Canım oğlum Haşim Yiğit Büküm. Canım kızım Aysima Giren. Canım oğlum Efe Göçen.
Canım kızım Ebrar Girgin. Canım kızım Elif Çalış. Canım oğlum Mete Altan Yüksel.